E beyler deminki yayın gitti. Özür dilerim. Bir yanlışlık oldu. O yüzden çok özür dilerim. Tamam, şimdi bir şey yok. Bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Şöyle bir kapak hazırlayacağım da işte. Olmuyor. Bir saniye. Ya yüzümün bir fotoğrafı çıkmasın şurada. Aralarda olabilir, çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Billahi çok korkuyorum. Bismillah. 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 Yeni Ramazan özel. Beyler hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz yeni gelenler. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi burada yüzümün çıkmaması çok önemli. Top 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 top. Lan Lemisterio. Buradan sonrası tehlikeli bölge. Sonra hazırlarız. Neyse beyler, maalesef tehlikeli bölgeye girdik. Selamünaleyküm ya. Hmm, hoş geldin. Aleykümselam. The Nightmare. Ee, yayınımıza e, like atıp abone olur musun? D S falan. Aynı şekilde sen de yayınımıza like atıp abone olur musun? Ç Ş aynı şekilde sen de yayınımıza e, like atıp abone olur musun? Aynı şekilde D Z üç yüz seksen T sen de abone olursan çok sevinirim. Tak tak ta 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 tak ta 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 tak tak ta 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 o ba di do di da zi o. Evet, geldim beyler. Ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. İftara kadar ne yapılıyor onu da bilmiyorum. Uzun zamandır hiç. Ramazan en son geçen sene. Ne ayıydı o ya? Yine şey ayı galiba. Bir dakika, şu an Mart'taysak. Evet, yine Mart ayına denk geliyordu.
Beyler ne yapalım, siz karar verin. Bir de sizin fikirlerinizi alalım. Instagram mı yoksa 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 hiçbir şey. Testere adam iki, ne yapayım? Aynen en güveniliriz. Kesinlikle. Oğlum tehlikeli içerik bu. Tehlikeli içerik. Yapmayın şunu. Uf, fena çarptı ha. Son anda kurtulmuş diyorsun. Sen de gidiyorsun. Allah adamın. yirmi beş Şubat tarihli destek talebin az önce güncellendi. Tık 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 tık. Bakalım bizim grupta neler yaşanıyor. Cihet, ne haber? P C var mı Lex? Yok vallahi aga. Şey, bilgisayarım yok. E, Husu Hüseyin Hus Hoseinov. Abone olur musun Husu Hüseyinov? Husu Hoseinov. Selam gençler. Ya Mina da bizim evdeki internet gibi bir, bir gidiyor bir geliyor vallahi. Yani. Sevgi Ay. Hoş geldin. Adımı oku demişsin. Dynamite felsefesi. Hoş geldin. Abone olur musun? Dynamite felsefesi. Aleyküm selam yazmış. Teşekkürler. Ne demek? Ee, hemen şöyle geliyoruz. Çok ee, anlamlı sözler. Peynirli peynirli menemen. Peynirli menemen sever misin? Evet. Görüldü. Görüldü atınca bakarız. Ne yapacaksın? Emir Yelkin. Ne yapacaksam onu yapacağım. Ona sen takılma. Ee, Emir Yelkin, hoş geldin. Abone olur musun? Abi adın ne? Profilimde yazıyor. Yani yazmıyor da diyemem. Yazıyor çünkü. Evet, cevap gelecek şimdi birazdan, bekliyorum. Lexi ekip hala açık mı? Hala açık. Evet açık. Selamun aleyküm yazmış. Bakalım görüldü atsın da bir. Bu tut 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 tut.
Tu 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 tu. Bu arada e, ezana son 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 yirmi üç dakika <clears throat> kalmış. Biz de ne yapak gariban. B S olan var mı? Hoş geldin e, Saynio. E, abone olur musun? M dört X Makinatör hoş geldin. E, aleykümselam. Abone olur musun? M X, M dört X Makinatör. Abone olursan çok sevinirim. Aynı şekilde Sino X P U B G sen de abone olursan çok sevinirim. Oğlum ilk başta iyi tutarım dedim. Şu anda açlıktan geberiyorum. Aboneyim zaten, eyvallah. Peynirli menemen sorusuna cevap geldi mi bu arada bakalım. Evet. Hiç kimse bu soruya cevap vermiyor çünkü. En herkesin korkulu rüyası peynirli menemen. altı aydır abonenim. Eyvallah. Ben de selamun aleyküm yazayım da geri kalmayayım. Selamın Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü berekatühü. Tamam, bunu yazdık ve çıkabiliriz. Hmm. Aleykümselam. O hangi program? Vallahi kanka. Ne programı? Tam anlayamadım. Ha, yo, Mobizen Live. Bir bana cevap vermediler ya. Allah'ım sinirleneceğim bak. O hangi uygulama? Ha, ne hangi? İmamlı, imanlı Lexi şaka amaçlı. Yo, şakasız da diyebilirsin. Yani utanayım mı? Yok şu yazıştığın. Instagram. Instagram nasıl bu kadar şey var? Oruç tutuyor mu? Ben Troxy. Evet tutuyorum oruç. Abone olursan çok sevinirim. Ee, Red Tem e, Scott hoş geldin. Abone olur musun? Le, Len selamun aleyküm. Sana da aleyküm selam. Sen de abone olur musun Rean, Renas? Evet, Red Tem Scott abone olursan çok sevinirim. Teşekkürler Bemtroxy abone olduğun için. Aboneymişsin zaten. Bu arada şu anda yeni bir tanımadık biri yok. Herkes tanıdık burada şu an. Aboneyim zaten. Eyvallah. Hemen şöyle bir dönüp abonemize bakalım. Top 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 top.
Şöyle bir abonemize bakalım. Baktığımızda büyük ihtimalle bin yüz doksan üç ya da bin yüz doksan dört aboneyiz. Tahminim benim bin yüz doksan dört ama bin yüz doksan üç de olabilir, bilmiyorum. Bakalım. İkisi de olmayabilir ya da bin yüz doksan iki de olabilir, bilmiyorum. Evet, bin yüz doksan üç tahminim doğru tutmam ama olsun ya. bin abone olmuşsun. Olmuşsun. Olmuşsun mu olmuşsun? Bugün olmadım ki kanka. Evet kanka, memnunum. Güzel uygun. Kanka bugün olmadım ki. Bir ay oldu. Yeni gördüysen yani. Çınar Toprak. Evet, bu arada yeni davetler gelmiş olabilir. Bakalım. İstek var mı? Şu anlık istek yok. Olsun. Yakında olur. E, Kara abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz? <sighs> Sikerim ben bunları. Şimdiden o kadar aboneye ulaştığın için hayırlı olsun be ya. Eyvallah. Mobilden live iyi mi? İyi, güzel çalışıyor. Kasma da yok. Yayının kalitesini de kendi ayarlıyor. Çok var. Ben memnunum. Normal YouTube'un yayını şeyinden daha iyi valla. Beyler bizim sınıfta birisi hayal görmeye başladı. Birisi adamı çikolata olarak gördü. Yarım saat onu kovaladı, yakaladı adamın her tarafını yani. Abi aboneyim zaten. Teşekkürler aboneysen. Her türlü. Evet, şimdi abonemize tekrar dönüp bakalım. Bu sefer dönüp baktığımızda yine aynı, değişmemiş. Değişmemiş. Şimdi Ramix yayın açmıyor. Neden? Ramix. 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 Sen niye yayın açmıyorsun? Ramix. Yayın aç. Ramix. Lan. Lan oğlum bu ne? Lan oğlum sahur başlayacak. Sen masanın altında uyuyorsun. Kalk hadi kalk, soğanlı yumurta yaptım. Tövbe estağfurullah ya. Ne? Hmm, hala kalkmadı. Evet, animasyona ben de başlayacağım artık. Yakın zamanda. Ben soğanlı yumurta yapmayı bilmiyorum. Nasıl ya? Biliyorum. Kısır sever misin? Güvenliği iyi. Kısır sever misin? Tabii ki severim. Severim. Ama üç dört tabak yiyemem. iki tabak. Zaten üç dört tabak yediğin de yok yani. Beyler şaka yapmıyorum. Tüm bu söylediklerim dün oldu. Evet, yani normal bir şey.
Bakalım. yüz on yedi bin dokuz yüz mı? Şimdi bakalım. Şaka mı? Beyler on yedi dakika kaldı iftara. Son on yedi dakika. on dakika kala yayını kapatacağım çünkü sofraya oturuyoruz biz on dakika kala. Ramazan animasyonu yapmayı düşünüyorum. Seleme, Nisoş. Abone olur musun Nisoş? Abi animasyona beni de koyar mısın? Ne zamandı benim koymuyorsun beni? Ben hep... Ne? Ben hep olmuyorum zaten. Ben hep olmuyorum neden? Ya bilmiyorum, ekleyecek ekleyeceğim kişileri söylerim. O yüzden yükleme güvenli sadece. Yükle. Güvenle ölüyor maçı. Dayanamayacağım. Arkadaşın sevgilisi yüzünden dışarıda kaldım. Arkadaşımın sevgilisi yüzünden dışarıda kaldım. Okulda. Sağlık olsun birader. Bakalım. Bu arada animasyondan vazgeçmedim. Ramazan animasyondan. Gelecek. Gelecek. Arkadaşlar sağ geri geldim. Geri gel, yeni desene, yeni gelmedik, geri geldik. Yenileyelim. Şu an kaç aboneyiz? yüz doksan yedi, değişen bir şey yok. Evet be, on beş dakika kaldı. Benim sofraya yetişmem lazım. Yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere. Zaten yayın dört kişi. Açıktım artık. Kapatmam gerek. Kapatıyorum o zaman. Hadi bay bay beyler. Evet, son bir kere demek istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Yayını kapıyorum hemen. Kapatmam için son on saniye. Diyeceğiniz bir şey kaldı mı? Galiba yayını kimse izlemiyor. O yüzden kapatalım, hadi bay bay. Bay bay. Diyeceğiniz son bir şey varsa şu an söyleyin, daha yayını falan şey yapmayacağım. Abi daha fazla dayanamayacağım. Allah yardımcın olsun. Bir an sen koysan canlı yayın açacağım. Abi beni anlıyorsan koysan canlı yayın açacağım. Tamam aga, ekle. Eklemeye çalışıyorum. O Marco Benis'ine. Hadi beyler, görüşmek üzere. O zaman ne diyelim? Bir dakika. Ama da